Birazdan tüylerinizi diken diken edecek Danyal peygamberin hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Merhaba arkadaşlar, Neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün peygamberler şehri olan Tarsus'tayız.
Hicri 17. yılında Hazreti Ömer devrinde Tarsus fethedilince Danyal peygamberin mezarı açtırılmış, burada büyük bir lahit içerisinde altın iplikle dokunmuş, kumaşa sarılı uzun boylu bir ceset görülmüştür.
Hazreti Danyal milattan önce 605 senesinde Kudüs'te doğuyor. Bir rivayete göre Babil kralı 2. Nabukadnezar rüyasında İsrail oğullarına doğan bir erkek çocuğun geçmişte tahtını sarsacağını ve kendisini öldüreceğini öğrenince bunun üzerine İsrail oğullarından doğan her erkek çocuğu öldürmek için askerlerine emir veriyor.
Bu durumu öğrenen ailesi onu dağ başında bir mağaraya bırakır. Ve burada biri erkek, biri dişi iki aslan tarafından Hazreti Danyal büyütülür. Gençlik çağına gelince de tekrar kavmi arasına karışır ve Yahudileri Babil esaretinden ilmi ve kehanetiyle kurtarır.
Tarsus'ta o dönemde bir kıtlık, bir kuraklık yaşanıyor. Başkenti Tarsus olan Kilikia kralı Senus düşünüyor. Tarsus'ta bir kıtlık var, bir kuraklık var, ne yapabiliriz diye düşünüyor. Hazreti Danyal'ı Tarsus'a davet ediyor. Hazreti Danyal'ın Tarsus'a gelmesiyle birlikte bereket, bolluk geliyor ve kıtlık bitiyor. Bunu öğrenen halk Hazreti Danyal'ın Tarsus'tan gitmesine izin vermez ve Hazreti Danyal Tarsus'ta yaşar ve Tarsus'ta vefat eder.
Hazreti Danyal peygamber aynı zamanda bereket peygamberi olarak da bilinir. Tarsus Makamı Danyal Camii, bu caminin yapılışı Hazreti Ömer'i tarihliyor. Hazreti Danyal peygamber Tarsus Makamı Danyal Camii'nde kabri bulunmaktadır. Tarsus şehir merkezinde gelmek isteyenler için. Hazreti Ömer'in emri üzerine önceki yerine gayet derince defnettirilip üzerinden de Berdan Nehri'nden gelen ufak bir çayın suyunu kabrin üzerinden geçecek şekilde akıtıp hiç kimsenin el sürmeyeceği şekilde emniyete alınmıştır.
Nitekim caminin son tamiratı sırasında çok derinlerde caminin arka ve alt kısmında suyun giriş yerinde gayet kalın ve gayet muntazam mazgal demirleri çıkmıştır. Hazreti Danyal peygamberin cesedi bu mazgallardan geçen suyun çok aşağısındadır. Söz konusu alanda yapılan kazı sonucu mezar ortaya çıkarılmış ve çevre düzenlemesi yapılarak 2014 yılından itibaren Danyal peygamberin kabri olarak ziyarete açılmıştır.